Aha, Golden Freddy duruyor orada. Şimdi senin ananı bellemez miyim? Diğerlerini de öldüreceğim senin içine girip. Hemen katanamı çıkarayım da senin kellene sokam. Ah! <laughs> Kellesini düşürdüm geri zekalının. Hadi içine girelim. Oo aman tanrım bu bal ne güzel bir şeymiş.
Oh be! Ne güzel. Tam da çok güzel bir sessizlik. Öyle böyle güzel bir gün geçiyor ki. Değil mi arkadaşlar?
Lan gerizekalı
Ama herkes tabii ki de sessiz olacak. Hadi neyse. Hop! Lan! Sen de kimsin lan?
Ananız yanımda ulan.
Şimdi sen görürsün.
Bunu götünüze sokacağım.
Sakin beyler herkes benim arkama geçsin. Ben sizi korurum. Hadi al nereye gittiniz? Ben çok ol, ne oluyor sana?
Toplar götüne girecek. Allah! Dayamayacaksın. Ba! Ne oldu?
Ha, çabuk bir şeyler yapmam lazım. Yoksa bu hıyar benim arkadaşlarımı da öldürecek. Çabuk harekete geçmeliyim.
Ay yüzüm gitti. Hain saçlar beni sattı.
Son duanı seni pislik.
Bırak çabuk arkadaşımı.
Hayır Foxy. Bunu yaptığına inanamıyorum seni pislik. Gel buraya.
He, ben sandığımdan daha da güçlüyüm adamım. Şimdi o yumruğu yüzüne yiyeceksin.
Çabuk bir şeyler yapmalıyım. Ha koluma fırlat. Al bakalım seni pislik.
Lan sen benim kellemi kesersin ha? Gel buraya amına kodum. Ah.
Aa, bırak beni. Aa, kafam acıyor. Bırak, bırak. Hayır. Aa!
Aman tanrım son anda sıyırdı.
Kopsun kellen seni it. Ah. Artık bedenime geri dönebilirim. Şimdi ananı belledim orospu çocuğu gel buraya. Ah sen demek benim odama girersin. Arkadaşlarımı öldüreceksin ha? Seni kefere et. Al dur al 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 sana al sana al sana. Ha bu sana yetmeyecek gerizekalı köpek. Ha şimdi üstün yumruğumu sana çakacağım. Tatacaksın bunu.
Aman tanrım ne oluyor?
Olaylar bitti herhalde bir bakalım Freddy.
Ne oldu lan balon boy? Sana koydum yalan boy. He? Etrafta niye bu kadar dağıldı lan? Neyse, sizi düzelteyim. Bir daha başınızı derde sokmayın bu salaklara.
Oo serbestsin. Şimdi intikamını alacağım. Onun da kellesini kopardım. Şimdi.